Hünkar Köşkü bin sekiz yüz kırk dört yılında otuz birinci Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid adına av köşkü olarak yaptırılmıştır. Köşkün en ilginç özelliklerinden biri de on dokuz günde yapılmış olmasıdır. Dönemin Bursa Valisi Mehmet Salih Paşa tarafından binlerce usta çalışılarak bu kadar kısa sürede hazır hale getirildiği bilinmektedir. Köşk yirmi dokuz Mayıs iki bin üç tarihinde müze olarak ziyarete açılmıştır. Tüm tavan yüzeylerinde kalem iş olarak adlandırılan süslemeler vardır. Bu şekilde anılmasının nedeni kalem gibi çok ince uçlu fırçalarla yapılmış olmasından kaynaklanmaktadır. Tavan yüzeyinde astar üzerine yapılan kalem işlerinde çiçek ve manzara motifleri yanı sıra av köşkü olmasından dolayı geyik figürleri de görülür. Ayrıca bu salonda köşkte kalan padişahlara ait silikondan yapılmış gerçekçi heykeller sergilenmektedir. Ayrıca bu salonda köşkte kalan padişahlara ait silikondan yapılmış gerçekçi heykeller sergilenmektedir. Köşk iki katlı olup giriş ve bodrum katlarından oluşmaktadır. Bursa, Atatürk'ün en çok ziyaret ettiği iller arasında yer alır. on sekiz defa Bursa'ya geldi, dört kez de bu köşkte kaldığı bilinmektedir. Atatürk bu ziyaretlerinde köşkte toplam yirmi dokuz gün konaklamıştır. Köşke ilk gelişi aynı zamanda ilk Bursa ziyareti olan bin dokuz yüz yirmi iki yılında Kurtuluş Savaşı komutanları ile birlikte on iki gün süreyle köşkte kalmışlardır. Lozan Barış görüşmelerine gidecek delegeler burada konuşulmuştur. Köşk bu yönüyle önemli bir tarihi olaya da şahitlik etmiştir. Dinlenme odasında özellikle sandalyelerin çok küçük kullanılması, padişahın karşısına derli toplu oturulması için bu şekilde yapıldığı rivayet edilir ve büyük bir ayna kullanılması Fransız tarzını yansıtan özellikler arasındadır. Ancak bu bölümde asıl dikkati çeken obje avizelerdir. İtalyan Murano tarzı Bohemia kristali avizelerin en önemli özelliği.